Vücut tipinize en uygun, doğru ve şık abiye kıyafet nasıl seçilir? Abiye kıyafet seçerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini işin uzmanından öğrendik.
Merhabalar Müge. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Gözlerim kamaştı.
Ya beğendiysen güzel.
Çok güzel hepsi. Semih Beyciğim, bütün kadınlar adına sizlere sorular soracağım. Merak ettiklerimizi, aklımıza takılanları. Örneğin bir davet var gece ve biz oraya gideceğiz. Ne seçmeliyiz, nasıl bir kıyafet seçmeliyiz?
Tabii ki cesurca her kıyafete giyinmemiz gerekmiyor ve katılmış olduğumuz davetin konsepti çok önemli. Yani nasıl bir davet, bir tören sahibi olarak mı o davette olacağız ya da bir kokteyl mi? Onu bilmemiz gerekiyor. Bir tören sahibi isek nedir bu mesela? Bir kız kardeşinin düğünü gibi ayırt ettiğimiz zaman tabii ki elbiselerin formları değişiyor. Ama kokteyl tarzı ise ya da bir arkadaş toplantısı vesaire ise o zaman tabii ki daha formda, daha belki az işlenmiş, yorulmamış elbiselerle güzel konsepte uygun ayak sağlayabiliriz.
Peki vücut formumuza uygun elbiseleri nasıl seçeceğiz? Diyelim ki kalçalı birisiyiz ya da işte omuzları daha dar. Bunları nasıl ayıracağız?
Şimdi vücut proporsiyonu burada devreye giriyor. Yani vücut proporsiyonuna göre bayanlar elbiselerini seçmeleri gerekir. Nasıl ki? Örneğin basen sorunu yaşayan bayanlara ne deriz biz? Çok balıksal formlara yanaşmayın. Neden? Çünkü hatlarınızı ortaya çıkarır. Ama daha böyle evaze dediğimiz A kesim modelleri giyerlerse ne olur? O basendeki genişliği göremeyiz. Yani orada ne var bilemeyiz biz. Onun için bunlar da minik minik hilelerdir.
Peki abiye kıyafetlerde en şık nasıl olunur? Ekran başındaki izleyicilerimize senin sayende birazcık tüyolar verelim.
Kullanılan işçilik, kullanılan kumaşlar, güzel kuplarla oturtulmuş elbiseler güzel bir elbisenin çıkması için en güzel sebeplerdir.
Sanırım hep böyle taşlı tuşlu elbiseler moda bu sene.
Evet, evet.
Şuraya da bakıyorum çünkü çok güzel kıyafetler var.
Hangileri mesela?
Hepsi taşlı. Bu sene peki son moda, son trend ne olacak? Taşlar mı? Böyle pullar?
Ben işlemeli elbiseler çok seviyorum. Çünkü işlemeli elbiselerin daha ağır durduğunu düşünüyorum. Daha taşlı gösterişi sağladığını düşünüyorum. Onun için de elbiselerimde ya da giydirmiş olduğum sanatçılarda bunları yavaş yavaş hissettiriyorum. Ama hep bir trenddir zaten. Yani işleme olsun, hazır kumaşlarda da bunları görürüz.
Bir yandan sizi dinliyorum, bir yandan da böyle etrafa bakıyorum. Çünkü hepsi o kadar güzel ki hangisini incelemeliyim bilmiyorum.
Teşekkür ediyorum Mügeciğim, çok sağ ol.
Hepsi birbirinden güzel.
Evet, burada da mesela bir kısa elbisemiz var. Bunu da göstereyim.
O da çok güzel ve ağır bir şeye benziyor.
Şimdi bu, evet, bu da tamamen el işçiliğiyle yapılmış bir elbise ama bunun rengiyle mesela rengi çok pahalıdır. Lila dediğimiz bir renktir ve bu sene Yaz renklerimizden biriydi. Lila ve tonları. Bu da tamamen el işçiliğiyle işlenmiş çok şık bir elbiselerimizden biridir.
Evet. Peki genelde bir davete giderken gece çok önemli bir davete gidiyoruz. Kısa mı tercih etmeliyiz yoksa uzun mu?
Davette tabii ki uzun bir elbise değil, kısa bir elbiseyle daha şıklığı sağlayacak.
Peki ben merak ediyorum, eminim siyah renk sizin de kurtarıcınız. Ben evden çıktığım zaman hemen gardırobumı açıyorum ve siyah ne varsa üzerime geçiriyorum. Acil bir yere gideceksem. Bu doğru bir şey mi?
Yani hele ki senin gibi güzel bir bayan neden bunu yapar bilmem. Çünkü siyah kurtarıcı ama sen çok güzel bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Onun için istediğin her rengi çok rahatlıkla kullanabilirsin. Ama siyah bence kurtarıcı olmasın. O kadar güzel renklerimiz var ki ve zaten dev moda evleri ne yapıyor? Trend renkleri belirliyor. Onun için bence çok güzel renkler kullanılabilir. Yani illaki siyah olacak diye. Siyah bir kere kurtarıcı bir renk değil ki.
Peki hangi renk?
Yaz dönemi olan davetlerde bir su yeşili kullanabilir bayanlar, denizin tonlarını kullanabilir, denizin içinde olan tonları, antrasitler, gümüşler olabilir. Belki bir güneşten, güneşin tonlarını da bile çekebilirler vücutlarına ama kışın olduğu zaman da niye siyah olsun? Çok güzel şarabi tonlar vardır. Toprak tonlarını dahi kullanabilirler ki yine de en önemli şeylerden birisi, hep proporsiyondan bahsettik ama saç rengi, göz rengi nedir? Hani onlarla da uyumlu olması gerekiyor elbisede seçmiş olduğumuz renk.
I can't read the road signs. I'm going in the wrong direction. A real seduction deep within my mind.
Bakalım yakışmış mı, açıyoruz.
Sürpriz.
Oh, beğendin mi Mügeciğim?
Evet, ben çok beğendim. Ben bunu tercih ettim ve kendime çok yakıştırdım.
Çok güzel.
Ama bakalım doğru bir tercih yapmış mıyım?
Bence doğru bir tercih yapmışsın. Çok da güzel olmuş, çok da yakışmış. Teşekkür ediyorum denediğin için.
Emeğinize sağlık.
Çok sağ ol. Bence çok güzel, ışıl ışıl. Güzel bir, diyelim ki üniversite mezuniyetinde çok rahat tercih edebileceğin bir elbise ya da bir nişan töreni mi var? Nişan töreninde çok rahatlıkla giyebileceğin bir model var üstünde. Çok da güzel oldu bence.
Of my mind. You're trying to drive me insane. You're in the cockpit of my mind.
Açıyoruz bakalım.
Hazırım. Rengarenk.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Harika.
Bu balık kalıbı mı diyoruz buna?
Evet, buna daha çok korsajı balık diyor.
Hı hı.
Korsajı uzun kalıp deriz. Yani nedir o? Basen hattından itibaren açılan, şu görmüş olduğunuz kavisten sonra açıldığı zaman korsajı uzun deriz.
Hı hı.
Çok da güzel, tamamen el işi, ışıl ışıl, gösterişli bir modelimiz.
Hı hı. Bu kıyafetlerin içinde kendimi prensesler gibi hissettim. Sadece ben bu kadar normal hayatımda ışıl ışıl tercih etmiyordum. Sizin tasarımlarınızdan sonra sanırım etmeliyim. Çünkü kendimi çok iyi hissettim içinde.
Ya çok sağ ol. Ama yakıştı çünkü. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
I wanna get off.